Evet, merhabalar herkese öncelikle. Hayırlı geceler dilerim. <clears throat> Ee, dün sizlere takip listesini vermiştim. Takip hatları vermiştim. Ee, <clears throat> tabii ki İzmir istediğimiz gibi gitmedi. Yani çok fazla ikramiye vermedi. Para vermedi. Ee, <clears throat> ayrıyetten Bursa e, bizim için kötü geçtiğini söyleyebilirim. Yani e, istediğimiz atlar, takip atlarımız <clears throat> ön plana e, gelmediği için sonuç alamadık işin gerçeğini söylemek gerekirse. E, yarın Adana var. İşte tabii ki Adana'da <clears throat> biliyorsunuz e, son yılların en yüksek A G F'si koşacak. Katı zamanı. Yani geçilmesi de mümkün değil. E, ben bugün e, İzmir'de mesela bir hata yaptım. <clears throat> Oğlum Fırat'ı tek vermiştim. E, kaçar bitirir diye düşünmüştüm. Fakat e, önde sekiz yüz ve bin liraya geçildikten sonra biraz baskıya uğradı Spitainer tarafından. İstenilen yarış yapmadı. Kaya Fatih'in kazanacağını söylemiştim zaten. yüzde altmış sekizlik bir A G F'ydi. Before After yine kazandı, kazanacağını söylemiştim. İlk ayak e, Sir Next, Love Me e, ve Renovatio üçlüsünü vermiştim. E, tabela ayağında oğlum Fırat e, yani kazanmaya yakın Engitron yine aynı keza. Son ayakta da zaten sıkıntılı bir yarış. Yetim İbrahim çok geç kaldı. Aslında hiç kaybetmezdi. E, bir sonraki <clears throat> yarışını net kazanır yani Yetim İbrahim. Takipte kalınmasını, yani takipte kalın. E, onun bilgisini vereyim. E, <clears throat> yarın e, yarın Adana var. Yani baktığımızda e, Adana'da özellikle dediğim gibi yarın katı zamanın gibi büyük bir A G F çıkacak. Yüksek bir A G F çıkacak. Bir at koşacak. E, yani bu at biliyorsunuz zaten Adana pistini, Ankara pistini, İzmir'de bile geldi kazandı. İstanbul'da iyi rakiplerini e, Yani iyi rakiplerini geçti, geride bıraktı. E, yarın da büyük ihtimal yani iyi bir e, yani yüzde doksan iki, yüzde doksan üçleri e, görebilecek büyük ihtimal. O civarlarda yüksek bir A G F çıkacağını net söyleyebilirim. Ee, <clears throat> yine bir diğer yüksek A G F beklediğim bir isim var. Aslında kazanmasını beklediğim bir isim var arkadaşlar Adana'da. Ee, Hamaset. Ee, bu at da yarın kazanabilir. Ee, günün altıncı koşusunda koşuyor. Adana'nın kurtuluş koşusunda koşuyor. Hamaset kazanabilir. Çünkü rakipler uygun. Çok formda. Özcan Yıldırım e, sakatlıktan döndü. Yavaş yavaş at binmeye başladı. E, bu rakiplerini geçer. E, Hamaset de geçebilir yani. Onun bilgisini vereyim. E, Tortuga hakkında çok iyi duyumlar aldım. E, günün beşinci koşusunda on bir numara Tortuga hakkında çok iyi duyumlar aldım. Onun bilgisini vereyim. E, yine on numara Dream of Honor e, bu kiloyla bitirebilir. Onun net e, sizlere söyleyeyim. Yani e, Adana'da <clears throat> yani üç dört tane tuttuğum isimleri sizlere söyledim. E, İstanbul asıl e, arena biliyorsunuz hem tevzi yüzünden hem de e, iyi isimlerde start aldığı için İstanbul'un tevzisi biraz yüksek oluyor. E, biliyorsunuz geçen hafta İstanbul'u çok rahat, kolay bir şekilde altmış dört bin lira gibi bir ikramiye içeriye e, aldık. Umarım şansımız yarın da yaver gidip üyelerimizi en azından e, güzel bir ikramiye kazandırırız diye e, düşünüyorum. E, İstanbul'da tabii ki dokuz koşu var, iki altılı ganyan var. Onu net bir şekilde sizlere söyleyeyim. E, yani tuttuğum isimlerden günün birinci koşusunda iki numara Golazzo. E, artık kazanması lazım bu atın. E, siz değerli dostlar hani e, ne gibi ikili alabilirsiniz bilmiyorum. Bu at yarın e, cazip çıkar. Mehmet Kaya ile yani ikinci, üçüncü at çıkar yani. E, büyük ihtimal. E, yine idmanda çok iyi gördüğüm altı numaralı Yağız Aslan'ı e, büyük ihtimal yarış hayatına yeni başlayacak. Sürpriz hanesine dokuz numara Derin Demet. Bu atlar e, yarın iyi koşa, koşmasını beklediğim isimlerden bir tanesi. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı. E, Alev Kıran yani bu sefer kazanmaya yakın olduğunu görüyorum. E, <clears throat> Drone Ayaz'ı son yarışında ciddi bir sürpriz imza attı. Sinsin Ateşi, Kaysbert, Tolga Yıldız iyi biniyor. Alev Kıran e, yarın ciddi sürpriz yapabilir. E, ben öyle düşünüyorum. Bu atı takipte kalın. Eda Yap yine bomboş kilosuyla muhakkak e, iyi koşacak. Günün beşinci koşusunda da Kılıç Aslı sekiz numara Kılıç Aslı, dokuz numara Olena muhakkak ve muhakkak değerlendirin. E, bu bir şablon değil. Sadece takip hatları sizlere e, söylüyorum arkadaşlar. E, günün yedinci koşusunda e, baktığımızda Çaycı Kız, e, Koca Efe, üç numaralı Koca Efe, altı numaralı Çaycı Kız. E, bu atlar muhakkak olmazsa olmazımız olsun. E, günün son ayağında da yani bir at var, e, kazandıramadık. Uzun zamandır da takip ediyoruz bu atı. E, umarım yarın cazip bir ganyanla gelip en azından e, bizlere güzel bir ikramiye kazandırır diye düşünüyorum. dokuz numaralı Vistilaro, e, bu at yarın cazip çıkar. Siz değerli dostlar en azından bir bahis olarak bahisini yiyebilirsiniz. E, yani net on iki on üç e, lira ganyanla koşar. A G F'de de altıncı yedinci at olarak çıkar. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. <clears throat> E, zaten sitemizde her gün yayınlanıyor. Kendi sitemizde yayınlanıyor. E, <clears throat> yani bizim sitemizde WhatsApp grubumuzda yani bütün her şey zaten mevcut arkadaş, arkadaşlar. Ne e, yazdığımızı, ne çizdiğimizi yani dostlar görüyor zaten. O yüzden e, YouTube kanalına da takip edip e, YouTube kanalına abone olup e, durumları beğenip zaten orada görürsünüz. Yani bizim e, neyi verdiğimizi, neyi vermediğimizi görürsünüz. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani tekrardan e, herkese bol şanslar dilerim. Hayırlı geceler. Bir dokuz dakikalık bir kısa bir yayın oldu. E ama böyle ara ara tuttuğum isimleri, takip ettiğim isimleri söyleyeceğim. Bugün İzmir'de başarılıydık. Fakat biz böyle ikramiyeleri e, seven bir insan değiliz. Bunu zaten her zaman söylüyorum. Bizim amaçlarımız, bizim hedefimiz her zaman yüksek ikramiye. Şimdiden herkese hayırlı akşamlar dilerim. Hayırlı geceler, bol şanslar.